Aslı! Aslı içeri gir! İçeri gir! Aslı! Aslı! Aslı!
Sevgilim.
Hayır, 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 hayır.
Sevgilim. Seni çok sevdi.
Hayır!
Abi neynirsən? Mənəm, mən, Məmməd Əmin. Sakin ol.
Kusura bakma.
Eybi yox. Kötü rüya gördüm galiba. Mən də səni oyandırırdım ki, deyim, yarım saata sahilə çatırıq. Səncə mən nə giysəm yaraşar?
Abi, iyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Yani sadece bir ayran bir dürüm söylemişsin de.
Yani?
Yani normalde bu evde on iki dürümden aşağı söylenmezdi. Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Tamam. Tamam sen al şu paranı. Hadi işine bak kardeşim. Kaç tane dürüm yiyeceğimi de sana sormayacağım değil mi? Hadi.
Abi hasta mısın ya? Diğer abiler nerede? Bak hastasın sen. Tek dürüm yemezdin sen.
Hadi abicim bak sen işine güle güle. Hadi. Hadi.
Dur dur, dur. Tayfa nerede? Hadi okey oynayalım. Zaten bugün patron yok, ben rahatım.
Lan oğlum tayfa mayfa yok. Hadi git işine git. Allah Allah.
Ya dur ben sana bir çay demleyeyim ha. Sinirin geçer. Hadi ben sana bir çay...
Belanı mı arıyorsun? Hı? Hadi bak işine. Hadi. Hadi kardeşim hadi.
Ya bari Emre abiye söyle de şu otuz altı lira borcu var bana versin ya.
Tövbe estağfurullah çattık ya. Manyak mıdır nedir? Hepsi bizi bulur zaten.
Ya şu İlyas'a söyle bari montumu versin ya. Kış geliyor.
Allah. Allah'ım ya. Tek başına da ne sıkıcı oluyormuş hep. Kaldık yine kukumav kuşu gibi. Kukumav kuşu da nasıl kalıyorsa artık.
Evlat, hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Anlaşıldı, devam edin.
Emredersiniz. Ya Kopuz Baba'ya hazırız dedik de ben oldum olası bu deniz işinden hiç haz etmem.
Komutanım yüzme bilmiyor musun ya?
Kardeş yüzme biliyoruz herhalde ama biz neticede Orta Asya çocuğuyuz. Genetik diye bir şey var. Ulan Bozok kaçacaksan dağ bayıra bir yere kaç. Türedik bunun tepesine su, su perisi gibi tövbe tövbe.
Komutanım, Azerbaycan polisi girişi tuttu.
Tamam evlat. Gemiden çıkışa kontrolle izin verecekler. Dikkatli olun.
Скоро вы подойдете, птица товарищ. Подождите немного.
Komutanım, telefonlar açık olsun dediniz ya.
Aç şunu, kıpraşmasın aç.
Ne var lan? Galip müsait değilim kardeşim.
Ben de müsait değilim kardeşim. Evde tek başıma kaldım öyle. Ne zaman dönüyorsunuz?
Oğlum sen geri zekalı mısın? Oğlum anlayışın mı kıtla... Özür dilerim komutanım. Oğlum müsait değilim, müsait değilim.
Allah Allah. Tamam be kardeşim. Şeyi soruyorum. Bu Bozok. İyi mi yani, bulabildiniz mi? Nedir durumlar?
Yorum yok. Sen gerçekten geri zekalısın. Kuş beyinli, telefondayız, telefonda.
Allah kahretsin. Komutanım.
Ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor orada?
Galip.
Tekrar ediyorum. Hedef suya atladı. Samet uçur şunu hadi.
Komutanım, denize atlayan şahsa bir tekne yaklaşıyor.
Serdar.
Emredin komutanım.
Çıkın şimdi.
Emredersiniz. Çiğdem, Bayram.
Yörük. Mutlaka alın onu.
Emredersiniz komutanım.
Evlat, bir şey daha var. Canlı alın olur mu? Zarar vermemeye çalışın.
Emredersiniz.
Sen kimsin lan?
Mehmet Emin Elifzade. Ya sen kimsin?
Of ulan of! Komutanım.
Yörük, aldınız mı onu? Durumu nasıl, iyi mi?
Olumsuz komutanım.
Ne demek olumsuz Yörük, ne diyorsun? Kağan Bozok nerede?
Bu adam Kağan Bozok değil. Bizi atlattı.
Komutanım gidiyor musunuz?
Burada yapacak bir şeyimiz kalmadı evlat. Baştan başlıyoruz.
Ne oldu komutanım?
Kağan Bozok bizi atlattı. Olan bu.
İşte bu be.
Özür dilerim komutanım, birden boş bulundum, kusura bakmayın.
Komutanım ne demek atlattı bizi ya? E, atlayan adamı aldılar işte.
Atlayan Kağan Bozok değilmiş demek ki. Al işte garibanın teki. Baksana.
Gel birader gel. Gel.
Ya kardeş siz hakikaten Türk askeriymişsiniz ya. Türk askeri beni tutukladıysa bu benim için şereftir. Yaşasın Türkiye!
Tamam birader bağır.
Yaşasın Azerbaycan!
Bağırma birader ya, bağırma, tamam gel yürü.
Yaşasın Karabağ! Yaşasın Türk kardeşliği! Kahrolsun Türk düşmanları!
Birader bağırma ya, tamam.
Bu da bizden komutanım.
Yaşasın Türkiye!
Babalar susturun şunu, bağırmasın.
Komutanım aslında güzel de konuşuyor ha.
Güzel konuşuyor da yeri ve zamanı değil.
Yaşasın Gaspıralı! Yaşasın Atatürk!
Birader bağırma artık ya, tamam sus. Ne olursun iki dakika sus ya, sus.
Akıllısı bizi bulmaz, deli <laughs> ayrılmaz.
Öyle vallahi komutanım. Kağan Yüzbaşı da bizi iyi atlatmış ha.
Ne oldu? Üzüldün mü enişte?
Yok, üzülmedim doğrusu. Ama biraz meraklandım evet.
Enişte şu yaşlı burnum bir koku alıyor ama ot kokusu mu <laughs> kokusu mu ona emin olamıyorum.
Ama komutanım.
Heh. Bak argo konuşma dersen yersin kafayı Serdar.
Hayır o değil yani enişte de demeseniz diyorum.
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Önceden sol kolunu verirdin enişte olmak için. Şimdi ne oldu? Hayırdır?
Öyle tabii ama şimdi Kağan abi yokken bana ters geliyor.
Bulacağız babalar. Kağan Bozok'u bulacağız. Ama sana buradan ahtım olsun, yemin ederim. Onu bulunca şu elimle onun kulağının birini koparmazsan bana da yörük Haydar demesinler. Hadi.
Gel.
Rahat çocuklar. Ne yaptınız?
Adam Kağan Bozok'a yardım etmiş komutanım. Mesele açık. Bizim de Türk askeri olduğumuzu görünce çözüldü.
Bozok'la ilgili bir bilgisi var mı?
Kaan abi, Kağan Yüzbaşı da bir bilgi vermemiş komutanım. Ee, anlaşılan Kağan Yüzbaşı bu adamı kavgadan kurtarınca bu adam da ona yardım ediyor. Tüm hikaye bu.
Başa döndük yani.
Öyle görünüyor komutanım.
O halde istirahat edin çocuklar. Yarın yeniden başlayacağız.
Emredersiniz komutanım.
Aylı gecə sərin külək göy çəmən, dörd yanımız ətir saçan yasəmən. Aylı gecə sərin külək göy çəmən, dörd yanımız ətir saçan yasəmən. Ancaq məni bu dərdlərə qərq edən nə çəməndir, nə çiçəkdir, nə çəməndir, nə çiçəkdir. Sən, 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 ay gönül sən, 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 a balam sən, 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 ay gülüm sən, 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 sən. Bir söz keçir ürəyimdən, dilimdən. Canan deyil, can bilirəm səni mən. Bir söz keçir ürəyimdən, dilimdən. Canan deyil, can bilirəm səni mən. Gecə gündüz bu sinəmdə döyünən nə ürəkdir, nə çiçəkdir, nə ürəkdir, nə könüldür. Sən, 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 ha balam sən, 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 ha gülüm sən, sən, sən.
Evlat ne oldu?
Hiç komutanım.
Çiğdem, iyi misin?
Komutanım ben elimde değil. Yani türkü çok güzel, çok da güzel söylüyor. Keşke dedim işte. Keşke Kürşat Teğmen de burada olsaydı. Kağan Yüzbaşı, bütün şehitlerimiz, bütün yitirdiklerimiz burada olsaydı dedim komutanım.
Keşke, keşke onlar gitmeseydi. Ya da, ya da daha iyisi, keşke onları kaybetmeyecek kadar iyi bir komutanınız olsaydı.
Komutanım, ne ölenlerimiz ne de kalanlarımız. Hiçbirimiz böyle düşünmedik. Biz sizin komutanınızda olmaktan her zaman gurur duyduk. Ölsek de kalsak da. Bu her zaman böyle komutanım. İzninizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.